Hayırlı güzel bir haber için bir araya geldik. Ee, yaklaşık bir aydır e, bir takım sıkıntılarla e, boğuştuğumuz bir dönemde işte yangın ve selden sonra böyle bir güzel bir haberle e, kamuoyunu biraz motive edelim istedik. Aslında e, Tokat Bileziği ile ilgili e, coğrafi işareti Ağustos ayı başında aldık ama sıkıntılı bir süreçten geçtiğimiz için bununla ilgili duyuruyu ve basın açıklamasını bugün yapmayı uygun bulduk. E, hepimiz biliyoruz e, coğrafi işaretli ürünler e, hem ürünün e, tanıtımında hem ürünün korunmasında, taklitlerinin e, yapılmamasında hem de şehirlerin, illerin ticari anlamdaki katma değerinin artırılmasında çok büyük katkısı oluyor. Son dönemlerde özellikle dünyada, ülkemizde e, coğrafi işaretli ürünlerle alakalı şehirlerde çok yoğun çalışmalar yapılıyor. Tabii ben bu çalışmalara katkı veren Tokat Valiliğimize, Belediye Başkanlığımızda en çok da e, Orta Karadeniz Kalkınma Ajansımıza, Genel Sekreterliğe ve Tokat İl Koordinatörüne teşekkür etmek istiyorum. Çünkü proje aşamasında ve birçok aşamada bize çok değerli katkılar verdiler. Ee, biz hepiniz biliyorsunuz şu ana kadar sekiz ürünle alakalı yöresel işaret almıştık. E, Tokat yaprağı, Erbaa yaprağı, Tokat kebabı, zile pekmezi, zile kömesi, Tokat yazması, Niksar cevizi, Turhal yoğurtmacı. E, dokuzuncu ürün olarak da Tokat bileziğini tescilini aldık. Yani artık şu an itibariyle Tokat bileziği ile alakalı e, tescil noktasında tüm işlemler tamamlanmış oldu. E, en kısa zamanda, yakın zamanda birkaç ürünle alakalı da inşallah hep birlikte e, yine tescil noktasında bir takım duyurularımız ve açıklamalarımız olacak ki bir ürünümüzün tescili hemen hemen tamamlanmak üzere. İki ürünümüz de askı aşamasında. E, tabii iki bin yirmi iki yılı içerisinde e, yöresel işaretli ürünlerle alakalı e, OKA ile birlikte çok yoğun bir çalışmamız olacak. E, tabii burada e, üniversitedeki hocalarımıza da bu konuda bize çok kıymetli katkılar veriyorlar. Kendilerine de teşekkür etmek istiyorum ben. E, İnşallah önümüzdeki yıl Çok daha yoğun bir e, çalışma yapacağız bu anlamda. E, yani biz Türkiye'de en çok yöresel işaretli ürünü olan il olmak gibi bir hedefimiz var ki Tokat'ta bunu fazlasıyla hak ediyor biliyorsunuz. Hem geçmişte çok fazla medeniyete ev sahipliği yapmış olmasından hem de çok ciddi tarımsal değerleri olması açısından gıda ile ilgili falan bir sürü rezervimiz var biliyorsunuz. Bir sürü tarımsal üretimimiz var. Bu anlamda Tokat bunu fazlasıyla hak ediyor. Biz de e, bunun için çok yoğun bir çalışma sarf edeceğiz. E, ben e, tekrar e, Tokat Bileziği ile ilgili e, bugün için tescil noktasında e, buna katkı veren bütün çalışma arkadaşlarımıza e, teşekkür etmek istiyorum. İnşallah e, önümüzdeki süreçte tekrar Tokat Bileziğini geçmişte olduğu gibi yeniden e, ülke gündemine taşırız. E, ki eskiden biliyorsunuz e, Tokat Bileziği e, bu ülkede yaşayan hanımefendilerin en önemli böyle takılarından bir tanesiydi. Son dönemlerde biraz bu anlamda itibar kaybettik ama bundan sonra işte Kuyumcular Odası'yla ilgili kuruluşlarla irtibata geçerek tekrar e, kamuoyundaki e, bilinirliğini artırmak için hep birlikte Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı ile beraber elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Ben e, hepinize teşekkür ediyorum. Mehlika Hanım'a.
on sekiz yılından itibaren coğrafi işaretler alanında çalışmalar yapıyoruz. E, Tokat Bileziği coğrafi işaretli ürün olaraktan e, Amasya, Çorum, Samsun, Tokat illerinden oluşan T R seksen üç bölgesinin otuz ikinci, Tokat'ımızın ise dokuzuncu ürünü oldu. E, bu alanda e, daha gıda sektöründeki ürünlerimiz, tarım ürünlerimiz, markalaşan ürünlerimiz e, başta olmak üzere e, önümüzdeki yıllarda da ağırlıklı çalışmalar yapıp e, bunu diğer e, proje destekleriyle de geliştirmek istiyoruz. E, aslında nihai hedefimiz de e, Tokat ilimizdeki coğrafi işaretli ürün sayısını e, altmışa taşımak olacak. E, Tokat Bileziğini aslında günümüze kadar yaşatan da e, Tokat Bileziği ustalarımız. Burada onlara e, emekleri ve bugüne kadar taşıdıkları için teşekkür ediyorum. Ve e, Bahattin İspirli ustamız aslında bu alanda en bilinen ustamız. Kendisini de rahmetle yad etmek istiyorum. E, bu hem e, geçmişte bakır ve e, tekstil sektöründe bir ihracat merkezi olduğu için ve e, tarım alanındaki e, zenginliğini günümüze dek e, getirdiği için de önemli kültürel birikime sahibiz ve bu kültürel birikimimizi e, Mekanla olan ilişkisini kurup coğrafi işaretli alanlar konusundaki çalışmalarımızı da geliştirmek istiyoruz. Katkılarınız için de, katılımınız için de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Az önce de kısaca aslında bahsettik. Hem ürünün tescillenmesi açısından, yani artık hem Türkiye'de hem dünyada Tokat'a ait yöresel bir ürün olarak e, tescili açısından hem bunun kamuoyunda, piyasadaki e, ticari anlamdaki güvenilirliği açısından, çünkü artık yöresel işaret aldıktan sonra o ürünü kafanıza göre üretemiyorsunuz. Belli evsafta, belli kalitede üretmek durumundasınız. Hem üreticiyi koruyor hem tüketiciyi koruyor. Tüketici de e, o standartta olmadığı zaman belli yasal haklara sahip oluyor biliyorsunuz. Yani e, ticari anlamda pazarda size avantaj sağlaması, marka bilinirliğinin artması anlamında e, şehre de hem ekonomik hem de kültürel değer katması açısından coğrafi işaretlerin artık çok ama çok e, şehirlere ciddi katkısı oluyor biliyorsunuz. Yani hepimiz biliyoruz birçok il e, coğrafi işaretli birkaç ürünüyle ciddi bir e, şey oluşturuyor, katma değer oluşturuyor şehirde. Yani mesela işte bir Gümüşhane, pestille, kömeyle koskoca bir il ekonomisini tamamen bunun üzerine oturtmuş ve oluşturmuş durumda. Yani ülkede ve dünyada işte bu ürün nerede bulunur, nerededir dendiğinde hemen ilk akla coğrafi işaretten dolayı o ilin geliyor olması. Mesela özellikle son yıllarda yaşıyoruz. Tokat yaprağının yurt içinde, yurt dışında çok ciddi bir pazar oluştu. Hem Erbaa'nın hem Tokat'ın e, Tokat yaprağı ile ilgili yöresel e, işaret almasından sonra ürünün piyasadaki e, şeyi, ticari hacmi çok ama çok birkaç katına çıktı. E, Tokat kebabını işte hepimiz biliyoruz. Ankara'dan, İstanbul'dan sipariş gelenler var. Gelip burada Tokat'a girer girmez biz Tokat kebabını nerede yiyeceğiz diye soranlar var. Eskiden bu kadar yoğun bir talep almıyorduk. Dışarıdan özellikle. Tokatlıların dışında. Yani sizin kendi şehrinizde biliniyor olması çok bir şey ifade. Bir de tabii ürünün e, devamlılığını sağlamak açısından da önemli. Mesela e, bir takım çalışmalar yapmadığınız zaman e, zaman içerisinde işte talep de olmuyor. E, bir ekonomik faaliyet olmadığı zaman da artık yavaş yavaş işte Tokat bileziği de bunlardan bir tanesi. Son dönemlerde üretimi bir hayli düştü, tüketimi de düştü. E, işte yöresel işaretle bunu tekrar toplumun, ülkenin gündemine, gündemine taşıyorsunuz. Birçok anlamda çok büyük avantajlar sağlıyor yani. Ama son derece şık ve güzel. Yani o diğer bileziklere oranla ki bunu hanımefendiler de hep kabul ediyor. Yani çok güzel bir takı. Yani son derece kaliteli ve güzel bir takı ama Bu fiyatının yüksek olması Tokat bileziği ile alakalı değil, altın fiyatlarındaki son dönemlerdeki artışla alakalı bir şey.